Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer Minecraft ConCraft sunucumuzdayız. Arkadaşlar küçük bir açıklama yapacağım. Başka şeylerden de bahsedeceğiz. Evet. Şimdi e, bir süredir video gelmiyor. Onun konumuzla alakası yoktu. Şimdi e, yani çok konu bulamadım. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Server niye dün çok açık değildi? Bugün de bir kısımda açık değildi de. Şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz Aternos kullanıyoruz. Bilmiyorsanız da söyleyeyim yani. Aternos'uz. Burada biraz internet kötü, o yüzden ping fazla. Ee, Aternos'ta geçen gün ne oldu? Şimdi bilmiyorsanız eğer sunucu kurmak o kadar kolay değil. Ee, sunucunun özellikle Aternos'ta falan tabii yani para verdiğinizde daha kolay oluyor ama parası şeyde de hani gerçi paralarda da sınır oluyor ama daha yüksek oluyor. Mesela RAM sınırı. RAM sınırı hani oyunun yavaşlıktan kaynaklanır o. Yani belirli pluginleri falan ekleyemezsiniz, modları ekleyemezsiniz. Oyun çok sağlıklı oynanmaz. Ha, diğer sorunumuz şu oldu. Ee, her sunucunun bir yer kapasitesi var. Mesela bildiğim kadarıyla Tuğut'un neredeyse bir terabayta yakın. Bedrock için demiyorum Java. Niye abi? Hani dünyanın kapladığı bir alan var değil mi? Sunucuların da kapladığı bir alan var. Aternos'ta en fazla dört gigabayt. Bizimki de dört virgül sıfır üç gigabayta çıkmış. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, iki tane dünya kaldırdık. Bir tanesi zaten çalışmayan bir dünyaydı. Diğeri de Warp Orman vardı eskiden. Hala var da. Şu an arkadaşlar Warp Orman iki vardı normalde. Ee, burası hatta Orman iki idi. Biz Orman biri aslında yanlışlıkla kaldırdım ben. Yani sonra kal... Zaten o çok güzel bir dünya değildi yani. Bunun seed'i bayağı iyi mesela. Şimdi bakarsanız bayağı ağaçlık falan var. Oralar hep çöllüktü. Yani öyle oraya kaldırdık. Ve benim diğer fikrim de şu arkadaşlar. Tabi sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Discord sunucumuzda bir oylama yaptık. Çoğu kişi sıfırlansın dedi. Devam ediyor şu an. Ne zaman bitireceğimizi bilmiyorum. Yakın zamanda biter de. Şimdi arkadaşlar şöyle End ve Nether var arkadaşlar. Gerçekten çok fazla yer kaplıyorlar. Hani zaten mesela End'de hani çok yağmalanmış yer falan var. Ee, o yüzden sıfırlamak bana da mantıklı geliyor. Chunklar şu an bayağı bir düştü. Aa, sanırım alan girdi oyun, evet. Kim ya bir şey? Bu arada server başka bir hosting'e taşımayı düşünüyorum. Bu arada Alperen doksan dokuz diye bir arkadaş geldi. Maşallah güzel server da varmış. Aa, bir şey alsın diye. F üçte yaptım da şey chat kirlenmesin diye. Ee, sonra şöyle. Slash money. Pardon.
Ee, videodayım. Arkadaşlar bu arkadaş da yanlışlıkla artamını almış da onu geri iade edeceğiz. Ara sıra böyle sorunlar oluyor tabii ya. Yani yanlışlıkla sağ tık yapmış galiba. Neyse şimdi devam edelim. Şimdi Nether'ı ben warp Nether. Gördüğünüz gibi burada End de var. Yani Nether'ı çok ellenmedi zaten. Ya çok kişi direkt End'e gidiyor da. Ee, hani kule basmak için falan. End'de de hani bir dünya farm var, Enderman'ler falan. Bir şeye bakacağım ben. Merak ettim. Her kullanmayı yine iyi. Aternos'tan bakalım. Normalde üstte yazıyordu ama <laughs> şey biz düzenleyelim dedik şeyi, hatta İbrahim otuz beş kırk beş oyundan gitti ama gitmeden önce hani ben istersen bir tablo düzenle dedi. Ben tamam düzenledim. Böyle bir şey yaptı aslında, güzel. Derrem gitmiş oradan. Neyse o kadar önemli değil. Ben yine Aternos'tan bakabiliyorum. Siz bakamıyorsunuz sadece. Şimdi Nether orman dedi. Ay orman zaten hani orman bir direkt silindi. Orman iki, orman bir oldu yani. Ya aslında zaten boş yer kaplıyor. Çok kişi orman ikiye gidiyor. Zaten ya verimsiz var araziydi. Evi olanlar var mıydı abi? Ya abi yani yasal bir şey değil teknik olarak. Yani biz orman bir falan sıfırlayabiliyoruz. Zaten çok kişi orman ikide iş yapıyordu. Orman ikinin C D güzel. Yani şu an orman. Ee, şu an hatta normal, hani normal Minecraft dünyaları dışında sadece orman var yani. Hatta belki spawn'da sıfırlayabilir. Muhtar sen de duyuyorsan öyle. <laughs> Şaka şaka. Sunucu kapalıydı. Bakalım. Evet. Ee, spawn değişebilir. Ee, yani bilmiyorum, sevilir mi sevilmez mi? Spawn sizce güzel mi arkadaşlar? Onu da bekliyorum yani. Yorumlarınızı, şeylerinizi. Çünkü hani sunucuya gelecek çoğu güncellemede sizin de sözünüzü alacağım tabii herkesin. Çünkü bu sunucuda herkesin hani herkes oyun oynuyor. Evet. Hmm. Nope. Sen de kaç zamandır oyuna girmiyorsun. Neyse yakında gelirsin. Galiba bir yere gitmişti o. Evet bugün geliyormuş galiba. Batu sen son, son zamanlarda gelmiyorsun. Hmm, garip. Yakında okullar bitiyor evet. Kaçıncı sınıfta için? Herkes için bitiyordu galiba. Olabilir. Bilmiyorum.
Herkes şimdi bitiyor mu? Neyse evet, yakında çok kişi için okullar bitecek. Onlar da tekrardan milletin yaz tatilini kutluyorum. Okula gitmeyenlere yani son günlerde gidilmesin. Yani ben gidiyorum da. Aa, neyse. Evet arkadaşlar, yani öyle nedir? Yani sıfırlanabilir. Yani Nether'a çok ellenmedi. Orayı sıfırlamayı çok da düşünmüyorum. Hatta sen var mı? Nether git de var yani. Bu var değil mi? Aynen. Direkt hani ışınlanmak istiyorsanız. Böyle bir yolda. Biz buraya obsidian'ı niye çekmiştik? Ben buraya koruma atamadım değil mi? Ay benim aklıma. Zaten çok da sevmedim yerini. Korumadan dolayı millet de gidemiyor. Blaze'in tekstürü böyle miydi lan bir? Kolları çok garip. Ana zombi pigmenleri siz kaldırdınız. Yo aslında yani ismini ile tekstürünü değiştirirler. Sıkıntı. Bak değdiğim saniye direkt portala ışınlanıyor. Şunun çıkışı biraz sıkıntı olur. Portalı değiştirebiliriz. Yani e, bu arada kaçak portal diyenler olabilir de yani on portallar benim için önemi yok. Sonuçta Nether End beleş. Yani normal survival tarzı hatta yani direkt hani de buradan atlayarak gidebilirsiniz. Atlayarak değil, hatta Warp End yazınca buraya değil direkt end'e giriyorsunuz. Şöyle bir sıkıntı var. Bazen çok kişi Ender Dragon çağırıyor. Yani bilmiyorsanız hani dört tane kristaliyle çağırabiliyorsunuz craftlayıp. Millet çağırınca da tabi Ender Dragon merdivenleri yiyor niyeyse. Evet biraz garip. Bu arada yani kimseyi sunucu bazıları soruyor. Sunucunun pingi niye bu kadar fazla ya? Veya benim pingimiz fazla. Galiba. Yani bug var ama ne oldu lan? Evet. Bu arada iki B iki T'den de bahsedeceğim. Çünkü hani iki B iki T çok basit sananlar yanılıyor. Neden? Çünkü şöyle bir şey var. Ee, mesela iki B iki T çok büyük sunucu. Yani tüm dünyayı direkt aldığı için neredeyse bir terabayt diye duydum. Çünkü onun her şeyin bir datası var, şeyi var. Ee, yardayım. Bu videoda çok bir şey yapmayacağız ama. Aynen. Boş ver ya, her videoyu sormayın. Hep de evleri geziyoruz çekmeyeceğiz ha. Daha evleri geziyoruz ara sıra çekeceğim yani. Çok çekince şey oluyor. Yeni evlerin yapılmasını bekliyoruz. Ya üf. Bitince vereceğim tamam ya. Çünkü ben de bir inceleyeceğim daha hani daha fazla param gitti diyor. O yüzden inceleme uzun sürebilir. Arsanın parasını vereceğiz ama beş kan var diyor. Ya bilmiyorum. Ben şöyle şeyler karşılaşmadım yani.
Yani arsa da bin para zaten. Neyse. Evet, dediğim gibi yani Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Orada oylama var. İsterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Yani çoğunluğa göre büyük ihtimal sıfırlanacak ama ya bilmiyorum, End'in sıfırlanmamasını isteyen çok var. Yani Nether'a çok kişi karışmıyor da. End biraz... End'den ben niye korkuyorum lan? Aa! Ha. Bak yineymiş evet. Normalde buraya atlamıyorsunuz. Warp End yazıyorsunuz. Şöyle. Ha. Tık böyle geliyorsunuz. Yani oraya atlamak normalde şey değil. Şey değil. Hmm. Bu arada Alperen doksan dokuzun da iyi server almış ha Minecraft'ı. Alta sakın reklam yapma. <laughs> Bu arada sunucu da şöyle, hani sunucu için de banlamıyorsunuz ama sunucunun reklamını yaparsanız banlayabilirsiniz. Mesela hani Tugay, ben direkt sunucuyu açtım. Hiçbir şekilde hani kendi YouTube kanalımda ben tanıtım yapınca yani reklam yapmış olmuyorum ki. Değil mi yani? Yani kendi YouTube kanalımda Minecraft Tugay'ın sorununda hiçbir şekilde ne M S G olsun ne mesaj olsun hiç server açtım, kimseye mesaj atmadım. Discord'dan da söylemedim. Yani öyle sadece direkt açtım diye banladım zaten. Ee, ya bizde açmak banlı değil. Hani sunucu işlerinize, özel şeylerinize karışmayız ama hani reklam yaparsanız şöyle sunucu açtım diye. Ya zaten reklam yasak diyor. Hani o da reklam. Ban ya mute gerçi ne banı. Ben iyice tek keseceğim. Aman boş verin ya. Ne yapacaksınız tek keseri? Şu hologram he. Bak ne diyor? Küfür, argo, spam, dolandırıcı, T P, tuzağı, X-ray falan tüm hileler yasak. Caps lock kullanmak, yani bunlar yasak. Caps lock, spam, aşırı random atmak yani şunun gibi bir şey. Din, dil, ırk, kötü laf yasak. Tamam, reklam da yasak yani. Öyle. Reklamın mutesi uzun. Ama yani sınırsız değil. Evet. Acaba muteliyken mail gönderiliyor mu? Galiba. Bir de mail göndermeyi bilmeyen varsa şöyle mail send Ruben sıfır dokuz naber yani. Sonra siz buradan mesela bir şey yazdınız. Aa. Sen mail rahat yazıyorsunuz. Tabi size buradan şey geliyor. Ee, yani birisi size mesaj gönder diye şey geliyor.
Sonra mailciler yazaraktan silebiliyorsunuz. Böyle size millet şey. Evet. Onun dışında şu market fiyatlarını bence değiştirilebilir. Yani size kalmış. Bakalım birkaç ufak evlere de bakalım. Ev gezme videosu değil bu arada bu. Sadece açıklama videosuyla. Bir iki eve bakalım. Batuslar bu arada girmiyor galiba. Ve ben mi görmüyorum? Şu sandığı açmadılarsa burada eve kimler ekliyor? Oğlum bunlar <laughs> ha, önüne geleni eklemiş yalnız bunu başkası da alabilir, evet. Hmm. Aynen. Evet. Batu almazsa yine veririz. Yani sıkıntı yok. Batu zaten admin yani gerçi. Onu Metehan da alabilir yani ikisinin ortak ev sonuçta. Metehan da rehber. Yani Metehan da bir ara admin yapacak diyorduk da. Eskiden de. Batu bir ara çok giriyordu, çok yardım ediyordu falan. Evet. O yardımcı admin bu arada. Yani asıl admin tabii no. İkinci admin bu adam. Ya onda bariyere geleceğiniz ha. Bir şey merak ettim. Bizim bariyer sınırı ne kadar mesela şimdi? Up altmış desem. elli altmış falan aynen. Yani ben bir stack blok falan çıkabiliyorsunuz işte aşağı yukarı. Yani bence güzel yüksek. Hatta arttırılabilir ya. Da şimdi görüntü kirli oluyor bazen. Mesela adam gidecek e, bir stack blok koyacak böyle. Ha bu arada dünyada ormanda falan bana söylerseniz isterseniz belirli bir arazi sizin üstünüze yapabiliyorum. Tabi parayla. Ve normal araziden daha pahalı. Çünkü ormanda şey yani başkası elleyemiyor arazinize. Değil mi Herobrine? Çok iyi bir korucu. Batu senin niye oyuna girmiyor? Bir şeyle buna bir şeyle vurmak istiyorum. Evet. Şu an sadece eğlence için konuşuyorum. Bilmiyorum, uzatasım geldi videoyu ya. Kaç zaman ha, bu arada üç yüz abone için teşekkür ederim. Bunu söylemeyi unuttum. üç yüz abone olduk. Onun üzerine ne olacağı üç yüz aboneye üç yüz üç aboneydik galiba en son. Onun üzerine ne yapacağımızı da siz yorumlarda bekliyorum. Var orman işte. Klasik. T K S Z sanılanlar lütfen. Az benim açımdan da bakın ya. O kadar, hatta bak ben onunla ilgili açıklama videosu çektim de bak tekrar söylüyorum. Ben sun, kur, sunucu kurduğum günden sonraki günlerde bile gittim bir büyük sandıktan fazla gizemli cevher ki gizemli cevherin tanesi on falan milyonlarca para. Diğeri otuz elli milyon belki eder ve bu ne lan?
Ha, bloklar gelmemiş. Ben diyorum lan hangi manyak bariyer koydu? Bunlar çok lag'da oyun. Evet. Ama onu halledeceğiz. Oyun biraz lag'da. Demin dediğim gibi sınır aşımı falan oldu. Ben şu sanırım işini halledeyim. Video çok uzadı, evet. Farkındayım ama konuşasım geliyor. Ne yapayım ben? Ha, ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım? Mutlu yakında geliyor. Demek onu. Şöyle bir şey yapalım mı lan? Dur. Al. Bu videoyu izleyenler görür veya izlemeyen de görebilir. Şu an Warp Orman ikinin ana yerine gelelim. Warp Orman. Tamam, isteyen alsın bak şuraya. Yani sadece videoyu izleyenler görsün diye. Buraya ellenmeyebilir. O yüzden şuraya geçiyorsunuz. Ben korumayı tam olarak nereye atadığımı hatırlamıyorum. Şöyle gelin dümdüz. Ee, şu ant taşları var ya. Şuraya koydum. Evet arkadaşlar, bana like, görüşürüz. Bay bay. <laughs> Telefonum da çalıyor. Ondan bu arada elmaslar falan var. Ben kapatayım. Ee, zaten video bitiyordu. Bay bay. Gelen bulur.